Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye başladım arkadaşlar. Bugün yepyeni efsane muazzam bir seriyle tekrardan karşınızdayım. Bugün PUBG serisine başladık arkadaşlar. PUBG çekeceğiz bugün. Hemen oyunumuz açılsın, sonra görüşürüz. Arkadaşlar efsane maç yapacağız. Gördüğünüz gibi eğlence modunda. Ben burada bir tane görmüştüm bir ara. Hocam ambar vardı burada. Arkadaşlar ambarı bulamadım burada. Nasıl, ne zaman oluyordu bu? Burada ambar vardı ama ne zaman? Hatırlamıyorum ya. Ambarı bulamıyorum arkadaşlar. Belki de gitmiştir. Bugün ne denesek? Arkadaşlar ağır silah modunu deneyelim. Arkadaşlar hemen deniyoruz ağır silah modunu. Sesim nasıl geliyor? İnşallah iyi geliyordur. Oyunumuza başladık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tekrardan oyunumuzu açtık. Arkadaşlar bekliyoruz oyunumuzun açılmasını. Oyunumuz açıldı. Şurayı bir yumruklayalım şunu, şu gerizekalıyı. Oo, bunu alacağım, buna bindik arkadaşlar. Binen süren tam bir gerizekalı. Yakın zamanda bu bir ay sonra şey yaparım isterseniz. Yeni yayınlarımızda şey yaparız. Sizle birlikte PUBG oynarız. Bir ay sonra. Dövüyorum bunu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi uçaktayız. Ben köprüden uzak bir yere atlamayı düşünüyorum. Bakın ben size nasıl gösterebilirim. Şuralarda bakın, şuralarda bir yere. Şuralarda bir yere atlayacağım bakın. Biraz gidelim, ben atlayacağım. Daha biraz daha atlayalım arkadaşlar. Şimdi ben nereden girsem? Şöyle. Şöyle bir gidelim. Şuradan aşağı ineceğiz. Ben bir iki hedefimiz araba bulmak. Ben şuradan şöyle bir araba alayım. İnşallah sesim geliyordur. Şurada ben bir bakalım.
Tekrar şöyle. Silah falan yokmuş. Ama roket varmış arkadaşlar. Burada araç tamir paketi varmış. Onu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Bilginiz var mı? Şu ikinci silahım bakın. Arkadaşlar şimdi ben bir araba bulayım ve efsane bir silah. Silah mı roket mi artık o kadar güzel. Ben birilerini öldürmeye çalışayım. Kim vuruyor ya? Telefon kasıyor arkadaşlar. Şimdi ben şuradan ne yapsak? Arkadaşlar şimdi ben şu keskin nişancı kulesinden birisini vurmaya çalışacağım. Arkadaşlar hemen girelim. Şuradan girelim arkadaşlar. Birisi ölmek üzere, ben bu birdeki arkadaşımı kurtaracağım. Arkadaşlar şimdi ben buradan çıkacağım arkadaşlar. Ben ilk adım kit aldık, kask aldık, araba bulduk arkadaşlar. Elcan 8575'in ben kimlik kartını alacağım. Hemen şu arabaya bakalım. Çok güzel bir roket. Arkadaşlar efsane bir şey. Bilmiyorum siz biliyor musunuz? Ben bunu oyuna yeni başladım ama çok güzel bir şey gibi duruyor. Arkadaşlar başlamadım. Sakın ölmek istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemencik gidelim bir numaralı kişiye. Aa, kimlik kartı gitmiş. 3 numaralı arkadaşıma gideyim bari. Kimmiş o? Tuhaf bir adı var. Tekrar şuradan gidelim. Arkadaşlar ne oluyor? Kasıyor.
Arkadaşlar şimdi ben buradan devam ediyorum. 3'e gidiyoruz biz. Şuraya gidelim. Arkadaşlar bazen kasıyor. Arkadaşlar çok güzel. Bombayla efsane öldürdük. Bir sonraki bölümde daha iyi oynarız. Şimdi elimden geldiği kadar iyi oynuyorum ama yine de kötü oynadığımı düşünüyorum ama bakalım. Evet, ay arkadaşlar bayıldık. Çok kötü arkadaşlar. Yardım yardım yardım, ne yapabilirim? Bana vurma. Allah'ın belası. Troll eşek.
Arkadaşlar ben bugün öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada kanala abone olarak <clears throat> bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de like ederseniz çok ama çok sevinirim. Canımsınız. Hoşçakalın. Evde kalın. Görüşürüz. Bay bay. PUBG bölümünün devamı gelecek. Arkadaşlar kaç like koyalım bunun için? 10 like'a PUBG bölümün devamı gelecek arkadaşlar. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepiniz sağlıklı kalın.